Sabri Sarıoğlu, Sabri kavisli bir orta içeriye, son anda bir Yaşmir. Şimdi Gufran, Gufran dışarıya. Korner. Tolga Han dokundu, korner. Şimdi Sabri. Sabri sağ yanlışıyla yaptı ortayı. Demba Ba kontrol, bayrak kalktı. Bayrak havada. Pozisyon ekranda. Sabri. Demba Ba kayarak müdahalesi, topu aldı. Demba Ba kaleye baktı. Demba Ba! Harika gol! Enfes gol! Demba Ba! Dakika otuz beş. Enfes vurdu topa, enfes. Topu böyle alıyor. Uzaklardan harika vuruyor. Tolga Han sadece izliyor. Halil bıraktı Sabri. Sabri Sarıoğlu yaptı ortasını, Demba Ba top kaleye yöneldi dışarıya. Estetik bir vuruş. Mete Kalkavan şimdi Tolga Han'ı uyardı. Hayır, kale vuruşuyla başlayacaksın dedi. Sabri ceza sahasına gönderdi. Bayrak havada. Bayrak havada. Karar offside. Yine Ba. Gol geçerlilik kazanmıyor. Pozisyon. Emre. Emre süratli. Emre sıyrıldı Selçuk'tan. Emre yerden oynadı. Siriyak kurtuldu. Siriyak vuruşunu yapıyor. Top kaleye yönelmiyor. Halil girdi içeriye. Halil Akbunar verdi pasını Castro'ya. Andre Castro, Tolga Han. Korner. Emre uzak mesafe kaleye. Pasını aktardı ceza sahasına. Aruna Kone yerden çıkardı. Aruna Kone, hiçbir arkadaşı yok. Robinho yerde kalıyor. Oyun devam ediyor. Robinho yerde kalmıştı. Kalabalık bir baraj. Muhammed geliyor. Muhammed Demir vurdu. Top barajdan sekti. Gol şansı direkt. Top direkten döndü. Şimdi Auremir son anda müdahale ama bayrak da havada. Karar offside. Sağlık görevlileri oyun alanına davet edildi. Önemli bir an Ziya. Ziya yaptı ortayı. Günay'da kaldı top. Nefes aldı Göztepe savunması ve maç bitiyor.